Evet, minik Firuze sadece 2 yaşında ve inanması zor ama rahim kanseriyle mücadele ediyor. Ailesinin Firuze'yi yaşatabilmek için maddi desteğe ihtiyacı var.
Şey yapırsan. Hallo de. Hallo. Hadi bay bay de.
Minik Firuze'nin omuzunda kaldırabileceğinden çok daha büyük yük var. Hep bere takıyor. Çünkü saçları kemoterapi nedeniyle döküldü. Firuze rahim kanseri.
Allah'ım, bütün xəstələrə
Ayağım. Bütün kasadım.
şəfa ver.
Safat.
Minik Firuze aslında Azerbaycan'da yaşıyor. Kansere daha 8 aylıkken yakalanmış. Bir yılda 18 kez kemoterapi görmüş, 2 ameliyat geçirmiş.
No, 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 no.
3 aydır da Almanya'nın Münih kentinde. Bir akrabalarının tavsiyesiyle gelmişler. Ailesinin tek isteği Firuze'yi yaşatmak. Ramin Oruçova bir Azeri iş adamının bağışıyla kızını Münih'e götürebilmiş ama o para bitmiş. Aileye Münih'te Türklerden oluşan bir motosiklet grubu sahip çıkıyor. Para olmasaydı kızımız ölmüştü diyor Firuze'nin babası. Firuze 3 haftada bir kemoterapi görüyor. Türk motosikletçiler 80 bin euro topladı. Ancak Firuze'yi yaşatmak için daha fazlası lazım.
Allah'ım, mənim duamı eşit.
Ayağım. Benim duamı eşit.
Evet, Profesör Doktor İlkan Dünder konuğum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sayın Dünder, evet, haberimizde de izledik. Şimdi rahim kanseri nedeniyle 2 yaşındaki bir bebekten bahsediyoruz. Çok küçük. Nasıl oluyor, nasıl ortaya çıkıyor? Yani bu anne karnındayken görülebiliyor mu? Nasıl bu noktaya geldi acaba?
Şimdi bu bahsi edilen minik Firuze'miz mevcut bildiğimiz rahim kanserlerinden değildir tahmin ederim. Çok açıklık getirilmemiş haberde ama bizim bortroid sarkom dediğimiz oldukça kötü seyreden bir rahatsızlıktır. Rahimden kaynaklanır ve hazneye doğru, aşağı doğru sanki bir üzüm salkımı gibi iner ve dışarıya doğru da teharetlenme esnasında anne genellikle bunu fark eder veyahut bir kanama olabilir. O yaştaki bir kız çocuğunda tabii ki böyle bir kanamayı beklemediğimiz için önce aile genellikle ürkerler ve doktora hemen genellikle de götürürler.
Evet.
Ve gittikleri zaman da alınacak bir biyopsiyle bu sonuç ortaya çıkar. Çok nadir görülür bortroid sarkom.
Nasıl, yani nadir görünür, nedir etkenler, nasıl oluşuyor? Taptaze bir vücut bedenden bahsediyoruz.
Evet.
Irsi midir?
Bu aileden gelen, annesinin karnındayken başlayan bir süreçtir ve genellikle bu bahsetmiş olduğum bortroid sarkom dediğimiz bu kanser tipi
Evet.
İlk 3 yaş içerisinde fark edilir genellikle. Dünyada çok az vaka vardır. 1960'lı senelerden beri yayınlarda literatüre baktığımız zaman tek tük görürüz bunu. Ve ortalama görülmesini de 32. ay olarak literatür tanımlar. Ama 10. ayda, 8. ayda görülen bu tip olgular maalesef vardır. Çok kötü seyreder, çok hızlı seyreder.
Nasıldır belirtileri? Bahsettiniz kısaca ama mesela anne karnında şimdi öyle teknoloji gelişti ki birçok hastalık, hatta bebeklere müdahale anlamında tedavi yöntemi olarak direkt müdahale edildiğini de gördük.
Kısaca,
Bunun haberlerini de verdik.
evet.
Öyle bir durum değil mi? Yani ya da öngörülemez mi?
Bu birazcık tabii ki zor. Daha çok doğumdan sonra kendini ortaya çıkarır ve çocuğun gelişmesiyle beraber oradaki tümör de yeni doğandan itibaren gelişmeye başlar ve çok hızlı ve fatal, yani kötü seyreder.
Ortaya çıkıyor.
Maalesef kötü bir tümör tipidir. Erken fark edip anne çocuğu taharetlediği zaman mutlaka buna dikkat edip en erken ilk gördüğü anda hemen doktora, bir jinekoloğa veya bir çocuk hekimine mutlaka götürmesi gerekir ki bu götürmeden itibaren sürecin tanısı ve tedavisi çok kısa sürede başlanmalıdır.
Hı hı. Çok nadir görülüyor dediniz.
Çok çok nadir görülür.
Irsi de olduğunu söylediniz. Yani ırsi olduğunu söylediniz.
Efendim? Bütün kanserlerin altında bir genetik yatkınlık söz konusudur.
Kısmi olarak.
Bazı aileler bu tip kanserlere daha yatkın oluyorlar tabii ki. Özellikle rahim, yumurtalık, meme, kolon kanserleri gibi kanserler.
Evet.
Ama bu farklı, kanserin de kötü bir tipi. Sarkom dediğimiz çok kötü bir tipidir bu.
Hı hı. Tedavisi nasıl oluyor peki bunun?
Bunun tedavisi erken safhada ilk yapılması gereken radikal bir operasyondur. Cerrahi bir operasyondur. Şayet bu dönemi atlatırsanız, radikal operasyon yapacak dönemi atlatırsanız kemoterapi, radyoterapiden çok fazla fayda görüldüğü bugüne kadar tespit edilmemiş.
Evet.
Kemoterapi de çok çok fazla fayda görülmeyen bir tedavi metodolojisi ama elimizdeki silahlar bunlar. Ya ameliyat edeceğiz, ya kemoterapi vereceğiz ya da şua tedavisi yapacağız. Ama burada
Sonuç peki nasıl? Yani genel anlamda baktığınızda etkili sonuç alınabiliyor mu? Bu söylediğiniz.
nadir görülmesine rağmen ortalama yaşam süresine baktığımızda bunların tanı konduğundan itibaren 5 yıllık yaşam süreleri %10 ile 25 arasındadır.
Hı hı.
Yani önündeki 5 yılı canlı olarak geçiren bebek sayısı maalesef 100 tane de 10 tane ile 25 tane arasındadır. Geri kalanlar maalesef kaybedilir. 5 yaşını tamamladıktan sonraki süreçte ise bunların içinde çok nadir olanlarını yaşamlarına sağlıklı olarak devam edebilirler.
Daha çok 10 aylıktan itibaren görülüyor dediniz.
Evet.
Peki ileriki yaşlarda en çok hangi yaşlarda ortaya çıkıyor?
Bir de sonuçta rahim olduğu için kız çocuklarında anne olma yetisini kaybettiriyor mu ileriye dönük olarak?
Tabii ki. Tabii ki. Şöyle ki şimdi bizim bildiğimiz klasik rahim içi veyahut da rahim ağzı kanserlerinden değildir bu.
Hı hı.
Onun için bu zaten çok erken yaşta görülen bir tiptir.
Evet.
Sarkom tipidir. Ama ileri yaşta görmüş olduğumuz o rahim içi ve rahim ağzı kanserleri tamamen farklı nedenlerden oluşan ve tedavisini bugün için oldukça başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olduğumuz kanser tipleridir. Hele ki erken dönemde yakaladığımız takdirde gerek rahim ağzı kanserlerini gerek rahim içi kanserlerini %100'e yakın oranlarda sadece cerrahi ile veya cerrahiye ek olarak radyoterapi veya kemoradyoterapiyi birlikte uygulayarak çok başarılı sonuçlar alınmaktadır.
Hı hı.
Bu çok istisna bir durumdur. Bu mevcut bahsedilen kız çocuğu.
Hı hı. Hı hı.
Onun kanser tipi maalesef kesinlikle etkiler.
Üreme fonksiyonunu etkiliyor mu dediniz? Etkiliyor.
Çünkü radikal cerrahi dediğimiz zaman bu kişinin ister istemez o tümörle beraber yumurtalıkları ve rahminin alınması maalesef söz konusudur.
Alın.
Çünkü bizim için birinci sırada kişinin yaşamıdır, ikinci sırada üremesidir, üçüncü sırada konforudur.
Kemoterapi tabii yaşama tutunması.
Biz önce yaşatmayı, mümkünse üreyerek yaşamasını ve konforlu yaşamasını isteriz. Ama sıra sıra böyle gider.
Peki bebeklerde erken teşhis için annelere önerebileceğiniz varsa onu da alalım önerileriniz. Yani neye dikkat etsinler, nasıl belirti dediniz, teşhis dediniz, nelere dikkat edebilirler?
En önemlisi alt temizliklerini yaparlarken velev ki dikkatle bakmaları ve orada gördükleri normalden farklı herhangi bir üzüm salkımı gibi bir, özellikle sarı renkte olur bunlar.
Hı hı.
Bazen bordoya da kaçar, nekroze olur çünkü. Bunu görürlerse veya bir kanama söz konusuysa mutlaka en kısa zamanda hekime başvurmaları, bir çocuk hekimi veya bir jinekoloğa başvurmalarını salık veririm.
Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Ne demek?
Geçmiş olsun diyelim Firuze'ye de, dileriz sağlığına bir an önce kavuşur.
Ben teşekkür ederim.
Araya gidelim, aranın ardından buradayız.